Oyuncu Buse Varol, Alişan'ın eşi Buse Varol kuaföre gidiyor. Her kadın gibi biraz şöyle bir değişiklik istemiş. Fakat değişikliğin ipin ucu kaçıyor. Buse gölge attırayım saçlarıma derken kuaförden sapsarı <laughs> saçlarıyla çıkıyor ve başka bir Buse oluyor. Ee, dün sen de yükledin sayfaya e, ama eski halimi beğenildi daha çok.
Ee, eski hali daha çok beğenildi.
Evet.
Ya Buse güzel olduğu için ona her şey yakışıyor ama koyu renk ayrı yakışıyor.
Evet.
Gözlerini daha çok ortaya çıkarıyor.
Dur Buse'yi arayalım.
Ee, Buse son bir yıldır, bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekiyor mu? Saçıyla çok fazla oynuyor. Bazen kestiriyor, bazen gölgeler attırıyor, ışıklar attırıyor. Çok fazla oynuyor ve hep şunu derler. Genelde mutsuz olan kadın saçının rengiyle, saçının şekliyle bu kadar oynar diye.
Soralım.
Ben Buse'ye direkt bunu sormak istiyorum. Buse mutlu musun, mutsuz musun? Niye bu kadar oynuyorsun saçınla?
Tamam. Buse'cim, e, konu senin saçların.
Ve sık sık değiştirmen.
E, <laughs> e, sık sık değiştirmen, günaydın. Sesini, dur bir dakika, sesini izninle dışarıya alalım.
Bekle bekle.
O zaman sen bu lafları o zaman söyle hadi.
Buse. <laughs> Evet, günaydın.
Aslında çok sık değiştirmiyorum saçlarımı lütfen.
Aa, ben bilmiyorum, bir yıldır böyle bir kestiriyorsun, bir ışıklar attırıyorsun.
Son bir yıldır
Şeklini falan değiştiriyorsun böyle bir uçlar muç.
yani biraz kestiriyorum.
Hı.
Ha, Burak geldi yanıma şu an.
Heh.
Anneciğim bir dakika. Tamam geliyorum.
Ha.
Yani son bir yıldır birkaç kez kestirdim sadece ama renginde öyle çok büyük değişiklikler yapmıyorum. Bir Burak doğduğunda yapmıştım.
Ha. Evet, o zamanlar yaptın.
Bir de <laughs> evet bir de şimdi böyle bir bayağı bir sarı oldu. Yani ben böyle aralarda sarılar istedim.
Şimdi bu, bu radika... Ha. Arada sarılar istedin. Sonra böyle sarışın mı çıktın?
Evet bayağı şu an komple sarıyım yani. İlk gördüğümde yani çok şey oldum böyle. Hani bu kadar beklemiyordum sarı ol- olacağını.
Evet.
Şok oldum ve hani böyle bir o gün şey dedim ya, acaba gidip hemen boyatsam mı tekrardan koyu mu yapsam dedim. Çünkü hiç alışamadım yani aynaya baktığımda başka birisi gibi oluyor.
Evet.
O yüzden böyle bir çok kararsız kaldım. Sonra Alişan çok beğendi mesela enteresan bir şekilde. Ben beğenmez diye tahmin ediyordum.
Evet.
O çok beğendi. Sonra öyle olunca da acaba kalsa mı falan dedim. Sonra dedim acaba gidip tekrar bir koyu mu yapsam ama muhtemelen ilerleyen günlerde eski haline geri dönerim diye düşünüyorum.
Evet. A- aynaya bakınca ne hissediyorsun?
Daha kesin bir şey olmamakla beraber.
Çünkü bayağı radikal bir değişiklik.
Çok radikal. Ya aslında ben bu kadar radikal olacağını gerçekten bilmiyordum.
Hı.
Yani tabii ki de aralara böyle bir sarı yaptırayım birazcık hani böyle eskisi gibi. Eskiden de böyle bir saçlarım vardı benim. Aralarda sarılar böyle güzeldi.
Hmm.
Ama bu seferki yani çok başka yani bildiğin sapsarı yani bir saç şu an.
Hı hı.
O yüzden aynaya bakınca tabii çok tuhaf hissediyorum. Hiç ben gibi gelmiyor. O yüzden o doğallık hani bence benim daha sevdiğim bir şey herhalde.
Biz e, Buse, biz sarı saçları görünce dedik ki Buse setlere dönüyor dedik.
E, setlere dönüyorum bu arada inşallah.
Acaba rolün için mi dedik bu sarışınlık?
Hayır değil.
Ha.
Peki.
Yani rol için değil ama zaten Hani aralara yaptıracağım için ben böyle çok da aslında şey yapmadım. Hani aralarda sarılar olacak. Zaten hani doğal bir şey olacak falan diye düşündüğüm için kendimi sapsarı görünce şok oldum. O yüzden zaten eski halime döneceğim yani illaki.
Buse bir şey duyduk, hemen soralım sana. Çok izlenen bir diziden, şu an ekranda olan çok izlenen bir diziden teklif almışsın.
Ee, yok o değil.
Ee, bir Yasak Elma söyleyelim de ismini, bir sakıncası yok.
Yani bir tane bir evet oldu ama
Yasak Elma dizisinden teklif almışsın ama e, kabul etmemişsin galiba.
yani şöyle bir şey oldu. Yasak elma, direkt Yasak Elma hani şu rolle girelim diye değil konuştuk.
Hı hı.
Ee, bir hani olabilir mi acaba diye bir geçtiğimiz kaç iki ay falan oluyor herhalde, iki üç ay. Öyle bir konuşmuştuk ama e, yeni sezon için, yeni karakterler için belki olabilir diye. O olmadı. Öyle bir hani ille de şu rol diye bir e, şey bir rol yoktu.
Hı hı.
Ee, sonra bir, bir yalan haber çıktı camdaki kız diye. O hiç yok. Onunla hiç görüşmedim. Yani öyle bir şeyimiz hiç olmadı. Herkes onu aslında şu an soruyor.
Hı hı.
O hiç olmadı. Şimdi benim yeni başlayacak bir e, dizi var. Onu söylemeyeyim ama.
Evet.
Hı.
Evet.
Sürpriz olsun.
Tamam.
Ee, işte Ocak, Ocak'tayız zaten. Herhalde Ocak sonu gibi, Şubat gibi filan e, yayına girer diye düşünüyorum.
Hı hı. Güzel.
Evet.
Evet.
Ee, bunun dışında işler e, yoluna giriyor. Peki evlilikte her şey yolunda mı? Bir ara biliyorsun söylentiler çıktı, siz yalanladınız ama yine hala bize e, direkt mesaj olarak böyle bazı iddialar geliyor ama her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı yok.
Her şey yolunda çok şükür, hiçbir sıkıntı yok. Hiç de olmadı zaten. Yani bilmiyorum hani öyle bir haber hep ya ben artık o kadar alıştım ki gerçekten yani Gülşen hani böyle sürekli boşanıyorlar. Üçüncüye hamile.
Evet.
İşte şu dizide oynuyor mu, oynayacakmış. Şu, yani artık gerçekten hani hiç doğru düzgün takip etmiyorum da. Sadece işte böyle görürsem, denk gelirse bakıyorum ama hiç öyle bir şey yok. Hiç de olmadı. Olmasın da inşallah.
Evet.
Allah korusun.
Allah korusun.
Allah korusun. Aynen her şey yolunda yani.
Şimdi o dedi, evet, o dedikoduların üstüne senin böyle saçlarında radikal bir değişiklik yapman e, şu şeye neden olabilir, yorumlara neden olabilir. Hazırlan. Aa, bir şeyler yolunda değil ki saçını başını imajını değiştiriyor, onunla oynuyor.
Ya bir şey söyleyeyim, ben ona hiç inanmıyorum biliyor musunuz? Yani hep diyorlar işte yok kadınlar mutsuzsa saç kestirir, yok saç boyatır falan.
Böyle bir geyik vardır.
Yok ben kendim hani kendime değişiklik olsun diye ne bileyim böyle seviyorum ben değişiklik oynamayı. Yani kendimle bir şeyler yapmayı yani yüzüme hiçbir şey yapmıyorum da saçımla oynamayı seviyorum, hoşuma gidiyor. Ve hiç de hani onunla alakalı bir şey değil yani çok şükür.
Buse yüzünle oynama da saçınla oyna. Aman
Ay yok
Yüzü, yüzü
aman aman.
asla ya yüzümde zaten hiçbir şey
çok güzel.
<laughs>
yok
Buse,
Evet, evet.
biliyorsunuz yani hiçbir şey.
Buse hazır seni yakalamışken
Evet, yok.
Hı.
seninle hiç ilgisi olmayan ama önümüzde şu an akışta yer alan bir haberi sana da sormak istiyoruz. Bir anne olarak fikrini almak istiyoruz, merak ediyoruz.
Ha evet. Evet, dinle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi varsayalım bir arkadaşın, çok yakın bir arkadaşın hamile.
Tamam.
Onun kocasını bir otelden bir kadınla sarmaş dolaş çıkarken gördün.
Direkt arkadaşıma söylerim.
Ha?
Eğer bunu soracaksanız.
Söyler misin?
Evet, bunu soracaktık.
Söylerim.
Ee, ama hamile ya bebeğe bir şey olursa, hamilelik yolunda gitmezse, düşerse falan. Düş.
Ama o zaman da kendimi eğer görüyorsam ve gerçekten hani böyle sarmaş dolaşsa zaten fotoğrafını çekerim. Hani şey olmasın, hani delil olsun elimde diye.
Evet.
Hı hı.
Ve hani eğer ben çok yakın arkadaşımsa, yani böyle can ciğer, hani benim her şeyimi bilen, hiçbir şeyimizi birbirimize saklamadığım bir arkadaşımsa, artık arkadaş değil o dostum oluyor zaten.
Evet.
E, kesinlikle bildiğim bir şeyi ondan saklayamam. Kendimi suçlu hissederim eğer görüyorsam. Ama normal bir arkadaşımsa ve hani tanıyorsam söylemem.
Evet.
Hmm.
Yani dostum değil, hani böyle her şeyimi bilen bir arkadaşım değilse söylemem.
Yani he,
Beni ilgilendirmez zaten. Ama çok yakın.
hiç başına böyle bir şey geldi mi Buse?
Yok, gelmedi.
Evet. Çok zor bir karar.
Peki o, o yuva dağılırsa mesela kendini bunun sorumlusu olarak görmez misin?
Ya da şöyle yaparım.
Heh, söyle.
Ee, <laughs> önce arkadaşımın kocasıyla konuşurum.
Hı hı.
O da inkar eder.
Hani fotoğrafı gör. Ha, derim ki yani seni söyleyeceğim <laughs> arkadaşıma derim.
Hı hı.
Muhte- yani ondan sonra işte atıyorum hani onun tepkisine göre belki yapacağım şey değişir, bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Ama e, eğer benim gerçekten dostumsa ve ben onun dostluğuna çok inanıyorsam ve o bana inanıyorsa hani şunu düşünürüm. Yarın öbür gün duyulur bir şey olur, sen biliyor muydun dediğinde yok ben bilmiyordum diyemem. O zaman da işte neden bana söylemedin derse e, öyle bir şey. Yani ben mesela Allah korusun yani tövbe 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 yani.
Hı.
Ha.
Yani öyle bir şey olsa bana birisinin söylemesini, yani çok yakın bir kız arkadaşımsa bana söylemesini isterim.
Hmm.
Benim arkamdan iş çevirmesini istemem. Tamam, iş çevirmek değil ama
Evet,
Anladım.
hani bildiği bir şeyi söylesin isterim.
gizlemesini istemem. Ee, burada nazik olan ve tehlike riskli olan durum e, kadının hamile olması tabii.
Evet, o tabii çok ince bir çizgi.
Evet.
Ama ya atıyorum sekiz aylık hamileyse direkt söylerim. O saatten sonra yani zaten <laughs> anladın mı?
<laughs> Ayına bağlı, biraz da ayına bağlı diyorsun.
Hani atıyorum üç aylık hamileyse beklerim biraz sonra söylerim.
Evet.
Hani o riskli dönemi geçsin ama eninde sonunda söylerim muhtemelen.
Söylersin.
Deyip, yani ben kendimi tanıyorsam söylerim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Buse.
Peki. Böyle iyi gidiyorduk ya.
Aa, gelsene yayına, keşke
Konuları sana sora sora.
Ya.
yayına gelsen.
Gelecek, gelecek, gelecek.
Evet evet geleceğim, söz verdim.
Tamam.
Tamam, tamam, öpüyoruz seni.
Öpüyorum sizi, iyi yayınlar, görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bay bay.
Teşekkür ederiz.